Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. on iki on sekiz Mayıs haftası Aslan Burcu'nun su falını yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına veya açıklama kısmına telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımızı sevdiklerinize önererek, paylaşarak bu yolda büyümemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, Aslan Burcu on iki ve on sekiz Mayıs haftası. Evet. Haydi bir bakalım, bir bakalım. Neler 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 neler. Neyse haliniz çıksın falınız. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, göster bana. Evet. Ee, Aslan Burcu özellikle nazara dikkat et. E, gittiğin bir yerlere veya e, bulunduğun yerlerde çok büyük bir nazar alabilirsin ve bu da e, göze ve nazara gelebilirsiniz. Bir işinizde veya ne bileyim yaptığınız bir durumla ilgili büyük bir sorunlar yaşayabilirsiniz. E, aile içinde veya birinin rahatsızlığı olabilir ya da aile içinde bir e, e, hastalıkla ilgili bir gündeminiz olabilir. Bu konuyla ilgili çıkacak bilmiyorum. E, sonuç mu sizi etkileyecek yoksa orada e, karşınızdakiyle karşınızdaki kişinin e, olumsuzluğu mu bilmiyorum. Bir moralinizi bozacak durum olacakmış gibi e, bir durum gözüküyor. E, bu konu hani daha sonra iyileşecek, merak etmeyin ama bir sorun çıkacakmış gibi gözüküyor. E, ve burada kendini e, karşıdaki kişi bu durumu çok e, içine mi atacak, ne yapacak? Kendini bu durumla ilgili çok fazla kaybetmiş olacak ya da canı çok acıyordur. Çok böyle e, canı acıyor. Yani anlatabildim. O kadar canı acıyor, o kadar canı acıyor ki böyle anlatamam. Bu acının dinmesini istiyor. Yani e, çok canı yanıyormuş gibi bir durum var ve bu konuyla ilgili e, kendini biraz e, toparlaması gerekiyor. E, bir acı veya bir acıyla ilgili bir sorunu varsa bu konuyla ilgili özellikle. Buradaki diyor ki evet sen diyor bu konuyla ilgili bir acı çekiyorsun. Çok fazlasıyla canın yanıyor. E, bu konu seni özellikle biraz kendini toparlaman lazım. E, kendini kendini kabullenmesi lazım bu kişinin.
E, çok gergin. E, sevgiye çok ihtiyaç duyuyor, ilgiye çok ihtiyaç duyuyor. E, kendini reddediyor. Yani bilmiyorum, yani buradaki kişinin bir sorununun olduğu gözüküyor. Tamamıyla kendini reddediyor bu dönemde. Kabul etmiyor. E, ondan sonra efendim e, bilmiyorum bu yani tepki gösteriyor. Kabule geçmiyor. E, işte hastalığıyla dolayı mı? Yaşadığı bir sorunla dolayı mı? E, tamamıyla burada ama sevgiye ve ilgiye de çok ihtiyacı var diyebilirim. Belki de bu süreçte e, sevgi ve ilginin sayesinde belki de kendini e, önemli önemli hissedip ve toparlayabilir gibi gözüküyor bu kişinin hayatıyla ilgili. Gerçekten şu anda canı çok fazla acıyor. E, yani burada böyle hani yani ben gideyim, uzaklaşayım, kendine bir kabullenmiş. Yani gitmeyle bir kabullenmiş, uzaklaşmayla bir kabullenmiş. Yani yaşamak hani isteği kalmamış gibi bir durum e, gibi bir durum. Çünkü canı çok yanıyor. E, evet, çıkan belki bir sağlık sorunları olabilirse biraz sonuçlar iyi çıkmayacak gibi gözüküyor. Ama bu kişinin canı çok acıyor. Acısının dinmesini istiyor. Kendi, bu hastalığı da kendine belki yediremiyor. Kendi kendine kabule geçerse yani daha atlatması da zor olacak, kolay olacak, özür dilerim, kolay olacak. Sevgiye ve size ilgiye çok ihtiyaç duyduğu bir süreçten olacak. Bu konuyla ilgili biraz ilgi göstermeniz gerekebilir. Çocuk gibi olabilir. Bilmiyorum, çok fazla isteği olabilir. Sizi belki yorabilir, bıktırabilir. Ama bu konuda yalnız olmayacaksınız diye düşünüyorum. Yani buna biraz daha uyum sağlamaya çalışın. Özellikle bu konuyla ilgili biraz daha uyum sağlamaya çalışırsanız bu durumu her iki hepiniz at, rahat atlatabilirsiniz. Ve bu konuyla ilgili özellikle dikkat etmeniz gereken durumlar var. Tamamıyla burada hani biz bazen deriz ya, kader bazen biz biz istesek de istemesek de bazı şeyler yaşamak gerekiyorsa yaşanıyor. Yani bu bir kadersel olabilir. Burada hani tamamıyla hislerinizi göz ardı etmeyin. Bir güven, karşınızdaki kişinin güven ihtiyacı gözüküyor. Ve burada tamamıyla e, Rabbine güvenmeniz lazım ve Rabbine e, karşıdakinin de tamamıyla yaşadığı bu durumu tamamıyla Rabbine sığınması lazım gibi bir durum.
Af da dileyebilir. Artık bilmiyorum. Yani bir yere bazen insanlar çek, çektiğini, yaşattığını çeker ya. Belki de bu süreçte Aslan Burcu böyle bir sınavdan geçebilirsin gözüküyor. Ya da sen yakınların geçebilir. Artık her şekilde alabilirsiniz. Böyle bir sınavdan geçiyorsunuz ama daha sonra çok da büyük nazara geliyorsunuz söyleyebilirim. Bazı yaşadıklarınız, bazı olumsuzluklar tamamıyla birazdan nazardan da olabilir. Göze ve nazara gelmişsiniz ve bu da biraz bedensel, belki fiziksel de bedensel de çok fazla rahatsızlıklarınız baş göstermiş diyebilirim. Bu durum tamamıyla yani biraz duaya, biraz işte inanca veya biraz da tövbeye de ihtiyacınız olabilir gibi gözüküyor yani bu konuyla ilgili. Ama daha sonra belki de bu durum yavaş yavaş sizin tarafınızdan iyileşecek de olabilir ya da sevdiklerinizin yardımı ve desteğiyle. Bakın, ailenin yardımı ve desteğine çok ihtiyacınız var Aslan Burcu. Evet. Bakalım. En büyük mucize, en büyük mucizeyi bekliyorsun. Hayatımda bir mucize olsun ya Rabbim. Ben bu mucizeyi gerçekten çok istiyorum. Mucize mucizeler üzerine, mucizeler başım gözüm üzerine. Ben mucizeye inanıyorum diyebilirsiniz. Gerçekten hayatınızda bir mucize bekliyorsunuz. Yani bu durumun iyi olması için, bu durumun iyi iyileşmesi için, bu durumla işte hayatınızla ilgili gerçekten çok büyük bir mucize bekliyorsunuz. Bakalım. Geçmişi bırakamadığınız gözüküyor ve geçmişi bırakamadığınız için de biraz dedim ya, ya da geçmişte yaşadıklarınızı yaşat, yaşıyorsunuz, yaşattıklarınızı yaşıyor, bir sınavdan geçiyor olabilirsiniz ya da geçmişi bir türlü bırakamıyorsunuz. Geçmiş de sizin yakanızı bırakmıyor olabilir. E, bu süreçte ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. Özellikle geçmişte de yaptıklarınızla sınanacak, sınanıyorsunuz. Eşsizsiz, kendinizin ne kadar eşsiz ve değerli olduğunuzu bilin dedi. Burada özellikle biraz kendinizi toparlamaya çalışın. Kendi değerinizin farkına varın dedi. Bakalım. Evet, vicdan dedi. Burada biraz e, karşınızdaki kişiye karşı e, ya vicdanlı olun dedi. Burada biraz ya vicdan e, ya da vicdan meselesi yapmayın dedi. Karşı tarafın vicdanına özellikle dokunmaya çalışıyorsunuz. Burada onun sevgisini kötüye kullandıysanız bunun şimdi de bedelini ödeyeceksiniz gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Tamamıyla burada vicdanınızın sizi vicdanınızla baş başa kalacağınız bir süreç olacak, sınanacaksınız.
Öğrencilik hayatta belki de büyüklerinden, atalarından, ailenden gördüklerin her neyse, ne öğrendinse belki bu süreçte hayatına bunu geçirdin. Bundan sonra da sen de aynı şekilde çocukların da senden gördüklerini yapabilir bu süreçte dedi. Ne öğrendin, ne öğrenmişsen hayattan onu geçirmişsin. Bakın yine küçük ailenin ötesi aile kartınız geldi bu süreçte. Birçoğunuz yuva kurmak, aile olmak isteyebilirsiniz ya da burada ailece özgür kararlar almak isteyebilirsiniz. Ben bir türlü küçük ailenin ötesini geçemiyorum, hiçbir şey yapamıyorum diyebilir ve aileden ayrılma kararı alabilirsiniz. Kendi başınıza hareket özgürce yapmak isteyebilirsiniz. Ee, ya da burada bakmanız gereken insanlar, sorumlulukların olabilir ve bunları bırakamayabilirsin. Bu konuda da bir ileri bir geri gidemediğinin farkına varabilirsin gibi bir durumda yaşayabilirsiniz. Birlik beraber o içinde olmak istiyorsun, birlik beraber içinde hareket etmek istiyorsun. E, toplu bir şekilde birlik beraber içinde olursak güçlü oluruz, sorunları daha çabuk e, üstesinden geliriz veya birlik beraber içinde olursak kimse bizi yenemeyebilir diye e, bir e, düşüncen olabilir. Sevgi çıktı, sevgiye çok ihtiyacın olacağı, birlik beraberlik içinde olmak istiyorsan sevgiye de çok ihtiyaç duyduğun bir süreç. Hayatınızda kimse yoksa bu dönemde hayatınıza birisi girebilir. Sevdiğiniz insanla e, onun sevgisine çok ihtiyaç duyabilirsiniz. E, gözüküyor arkadaşlar ve o işte bir aile yuva kurmak isteği de olabilir. Özellikle Aslan Burcu sizin için. Evet, bakalım arkadaşlar. Bir kart daha seçelim. Bir fincan kahve. Dinlenmeye çok ihtiyacın var. Uyku, uyuyamıyorsun. Uykusuz geceler mi geçiriyorsun? Kabus mu görüyorsun? Çok mu yorgunsun? Artık e, aklan yaşadıkların veya yaşattıkların mı geliyor, yaşattıkların mı geliyor, her neyse. Çok yorgunsun ve e, uykusuz geceler, artık yorgunluk e, çok bastırmış bu süreçte. Hayat e, sana karşı dinlenmeye, bir mola vermeye, bir fincan kahve içmek sana iyi gelebilir. Özellikle belki çay e, ya da uykusuz geceler geçiriyor olabilirsin. Özellikle çok dikkat etmen gerekiyor. E, yediğin içtiğin şeylere biraz dikkat et dedi. E, biraz zaman ayır kendine, dinlen ve çok çok mahkeme yapıyorsun kendinle.
Cehennemin kapıları. İşte hayat seni e, yaşadıkların e, kendi elinde artık hangi cehennemin kapılarını mı açacaksın, cennetin kapılarını mı açacaksın? Zaman gösterecek diye bir laf var ya, burada hiçbir şekilde gurur meselesi yapma. E, biraz karşındaki kişiye karşı incelmen gerekiyorsa incel dedi. Kendi e, ellerinde kendi cehennemini yaratma dedi. Buradaki durum özellikle. Evet. Aslan Burcu, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.